Yunanlı şarkıcı neydi adı ya?
Despina.
Despina. Despina Vanda mıydı neydi? Vandi. Ee, popüler bir şarkıcıymış Yunanistan'da ve tam e, goy goy havası, pop e, şarkıcısı. Pontuslu, Karadenizli ailesi en azından. E, şunu idrak etmekte çok zorlanacaktır Türkiye'de belli bir kesim. Pontus Rumları açısından, Pontus kökenli Yunanlar açısından Mustafa Kemal Pontus katliamının sorumlusu olan kişidir. bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkıp onu izleyen aylar içinde Pontus'taki sayısız köy ve kasabadaki e, çoğu kendi halinde köylü, çiftçi veya madenci olan e, Rumların katledilmesi, soyulması, kadınlarının ırzına geçilmesi, toplama kamplarına alınması ve yurtlarından sürülmesi sürecinin başlıca sorumlusu olarak görürler adamı. Yani doğru mudur, yanlış mıdır, ne kadar doğruluk payı vardır bunda ayrı bir hikaye. Fakat böyle oturmuş bir imaj var. Sen e, son derece popüler, son derece tanınmış bir Pontus kökenli Yunan sanatçısını çağırıp Atatürk portrelerinin önünde konser verdirirsen, birincisi kadıncağızın sanat hayatı sona erer. Yani defe koyup çalarlar kendi memleketinde. Vatan hainliği pozisyonuna düşer. Bunu idrak edemeyecek kadar cahil ve aptal mıdır bu insanlar? Yoksa bilinçli olarak, kasıtlı olarak bir kriz yaratma, bir diplomatik e, çarpışma yaratma gibi bir çaba içinde midirler? Bilmiyorum. Çok aptal görünüyorlar. Yani bilinçli bir programdan ziyade bir aptallık hadisesi gibi geliyor bana. E, Türk Eğitim Vakfı'ymış işin arkasında organizatörü ve büyük yaygarayı koparan ve devasa kan rengi Atatürk portreleriyle e, vatanı ve milleti süsleyen kadro. Bunlar bundan bir iki ay önce de e, Suudi Arabistan'daki maç skandalını veya fiyaskosunu örgütlemişlerdi. Acaba özel bir programları mı var? E, Türkiye ile komşu ülkeler arasında e, ihtilafların canlı kalmasını sağlamak gibi bir çalışmaları mı var, yoksa sadece aptallık mı hadise? Doğrusunu isterseniz merak etmiyor değilim, merak edilecek bir şey.